Şimdi eğer lafımı kesmeyeceksen, bağırıp çağırmayacaksan ve böyle yalan söylüyormuşum gibi bakmayacaksan anlatıyorum.
Anlat, dinliyorum.
Anlat anneciğim. Annen arkanda.
Ne demek şimdi bu? Doğru da olsa, yalan da olsa anlattıkları arkasında mı duracaksın?
Benim oğlum yalan söylemez Muhsin.
Söyler. Yani söyledim zamanında ama minik yalanlar, tatlı, zararsız yalanlar. Ama bu konuda yalan söylenmez. Zaten benim de yalan söylemeye ihtiyacım yok. Çünkü sonuna kadar haklıyım. Zaten sen bana sürekli kızıyorsun ama şu genel müdürlüğü bir versen böyle aytalıklar da yapmam, o da ayrı bir konu tabii. Neyse ben başlıyorum.
Olağanüstü bir durum var galiba.
Hem de ne olay. Bana dedi Muhsin Bey, alma onu içeri dedi. Evlatlıktan reddettim dedi. Şevketçim dedi, sana güveniyorum dedi. Seni tek geçerim dedi.
Evleneceksin falan diyor Muhsin. Ha ne oluyor? Evlenmiyor musun diyor. O zaman Norto. Ölüme dirime no diyor.
Norta ha?
Ya.
E kadının karnında canlı olunca da tabii Muhsin Bey de.
Aa, hamile miymiş?
Hem de ne hamile, ikiz diyorlar.
Sen tabii o kulaklıkla gezerken duymadın olup biteni.
Duymamak bilinçli bir tercihti.
Kerem Bey kız kaçırmış. Buna ne diyeceksin?
Ne dedin? Kerem birini mi kaçırmış?
Maalesef.
Madem iyi biri olmaya niyet ettim dedim, o zaman geçmiş günahlarımı aklamakla başlayayım. O yüzden yani özür dilemek için Ayşe'nin kapısına gittim. Sebebi o.
Ya ben sana arama demedim mi?
Dur kapatma. Zaten kapatsan da kurtulamazsın çünkü evinin önündeyim.
Ha, eminim öyledir. Ya ne yapıyorsun?
Bir daha seni rahatsız edici hiçbir şey yapmayacağım. Hatta karşına bile çıkmayacağım. Ama lütfen sen de işe geri dön, olur mu?
Ama gerçekten işi bırakmamın sizinle bir alakası yok. Yani tamamen ailevi bir mesele.
Diyorsun. Ama ne oldu? Suçlu çıktım ve şimdi zorla evlendirilmeye çalışıyorum. <clears throat> Kusura bakmayın ama hikaye bundan ibaret baba.
Annem canım benim. Ay görüyor musun hep iyi niyetinin kurbanı olmuş. Neler gelmiş başına Muhsin. Muhsin sen niye öyle bakıyorsun? Bir şey söylesene. Ay sen yani yaş aldıkça iyice böyle taş kalpli bir şey oldu çıktın.
Diyorsun ki bu kız kaçtı, dükkana gitti, sana rastladı.
Bir de tuzak kurdu sana.
Özür dilerim.
Ya beni boş ver, senin meselen daha önemli.
Sen de o tuzağa düştün diyorsun.
Biz Kerem'le bir süredir görüşüyoruz.
Kimle dedin?
Bizi ayıramazsınız. Çünkü biz Kerem'le çoktan birbirimizin olduk.
Doğru mu?
Doğru.
Sen de buna inanıyorsun.
Yani oğlum söylüyor sonuçta.
Ulan ciğersiz evlat! Ulan namussuz! Ayşe'nin yanlışlıkla ayağı bir taşa değse o taştan nasıl özür dileyeceğini şaşırır be. Yalan mı Samet?
Doğru söylüyorsun baba, yani ben daha bir yalanını görmüş değilim sonuçta.
Ulan öyle iyi bir kız böyle bir hinliği nasıl düşünür ulan?
Nereden bileyim nasıl düşünür baba? Eksiksiz, yalansız her şeyi anlattım. Kelimesi kelimesine doğru. Niye bana inanmıyorsun?
Ay tamam canım. Ay yalansa da doğruysa da.
Aa, yalansa da doğruysa... Anne, sen de mi bana inanmıyorsun? Vallahi doğru söylüyorum.
Annem, bak canım benim, kuzum benim. Anneciğim sonuçta sen zorla yapmamışsın ki. Yani kızın kendi rızası da varmış. Neyse tamam, bir şeyler yaşandıktan sonra sen orada kalsın istemişsin. Yani çözüm ne evlilik ne başka bir şey. Yani çözüm artık bu konunun üstü kapanacak. Bu iş burada hallolacak. Ya insan her flört ettiği insanla evlenmek zorunda değil ayrıca, değil mi?
Ya yok öyle bir şey. Flört mülört yok. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Vallahi başıma ağrılar giriyor baba. Neden bana inanmıyorsunuz? Gerçekten doğruyu söylüyorum. Net bir şekilde söyledim her şeyi.
Ben de net konuşuyorum. Öyle çıkıp flört edip bırakamazsın. Herkesi bırakamazsın. Ben ne dedim sana ulan? Senin çapkınlık dediğine başkası sevda diyor dedim. Bu kız sevda dedi. Dün akşam dedi. O deli abisine rağmen dedi. Ben de onlara söz verdim. Bu kız teliyle duayla bizim evimize gelin gelecek. Bu konu kapanmıştır.
Gelin diyor ayol.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?